Diyeceğim? Eray ne diyeceğim? Bu yıl bu yıl bak hayır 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 dinle dinle dinle.
Ya siktir git, hayır başlamayın ya. Ya bu yıl bu yıl götümüzü siktiniz amına koyayım ya.
Gel sana sana gerçekten diyorum bu yıl bir de meta ne biliyor musun? Center.
Oy Eray.
Evet, şakasız Eray.
Ulan amına koyduklarım.
Vallahi
Ben sizin yüzünüzden Center oynadım dört senedir. Yeter artık amına koyayım ya.
Eray tamam da lan
Ya bu ne kanka, bu ekrandaki video ne ya?
ne <laughs> görmedim, bakacağım dur. Size buradan verin, birlikte izleriz, görmedim.
Biliyorum.
Yapmayın, kankalık yapın. Zorba, zorba olma, kanko.
Bana.
Zorba olma, kanko.
Bane.
Bana.
Zorbalığa dur de. Ali Koyermeze olduğuna çete. <laughs> Hayır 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 hayır. Hayır bak bu arkadaşlar bu sonra bizim chatimizden çıkar. Çok global kullanılabilir bir emoji bu. Sonra amına koyayım diğer yayıncılar akşamına bana yazar arar. Kemal yine ne çıktı? Bu ne baba anlat falan.
Kemal'in suçu sonra gelip bana atsın amına koyayım.
Vallahi.
Ne olur yapmayın ya.
Oğlum senden çıkıyor genelde böyle şeyler. Bana iyi bas bakayım amına koyayım. Kim şimdi bastı bu yayının başında bunu?
Bana.
Bir de A bas kanka, A.
Allah Allah.
Bas bir daha.
Geçmiş olsun abi.
<laughs> Tekrar tekrar bassana, çok iyi oluyor.
Bro. Bro kötü olduğum için test yaptırmadım. Yarın etkinlik var ya, etkinlikte P C R testi gerekli. Ondan dolayı yaptırdım ben. Ben bende bir şey
Aynen.
Ne olur ne olmaz, ne olur ne olmaz.
yok yani. E, tabii canım ama.
Hani şimdi P C R tam olarak ne oluyor?
Kanka P C R bu işte, çubuk alıyorsun şey yapıyorsun ya. O işte.
Böyle korona, korona gibi bir şey mi bu?
He.
Bulaşıyor falan.
Mal mısın lan sen?
Lan yok oğlum, P C R'dan bulaşmıyor amına koyayım. P C R testi sen korona musun değil misin diye. Korona ne ya?
Korona musun? <laughs> Korona musun?
<laughs> Ne koronası ya?
Ne
Ne koronası
<laughs>
koronası ya?
ya?
Ne kara. Alo.
Korona! <laughs> Bu adı yani.
Korona.
Üçüncü bölüm gelsin mi? İki ne geldi bro? İki geldi mi Netflix'e? Heh, Eray Renk Körü bölümümüz geldi arkadaşlar. İkinci Netflix'te.
<laughs> Sikiyim. Yine olan biz oldu.
Ee, üçüncü gelsin. Üçüncüyü bekliyoruz aynen. Bunu yarın ben paylaşayım Meleği İlke. İşeceğim az da.
Bu yana tutmadı hiç kalpte rota.
Kemal şu Mert'in videosunu alsana, beni darlıyor kanka.
Neye, neye açayım?
Mert'in videosu var ya, Mert video atmış.
He, açtı mı? Attı mı amına koyayım sonunda?
Attı, parası bir şey bitti, attı amına koyayım sonunda.
Bitince kanal. Şifreyi hatırladı amına kodumunu.
Alo.
Dur onu alıyorum.
Alo.
Dur onu da alayım şöyle şöyle. Ya yapma yapma pis.
Yapma pis.
<laughs> Yapma yapma biz.
<laughs> Salak amına koyayım.
Ne oğlum hangisi bu? Ha bu nedir mu?
Bana.
Ya sen mal mısın?
<laughs> Ha bu nedir muydu ne?
Dur bekle bekle bir dur ya.
Bu ne la?
Kanka bu ne la değil, değiştirmiş adını bak. Ha bu, ha bu nedir yapmış.
Evet tamam işte değişti. E, evet o işte. Ha bu nedir?
Tamam.
Ha bu yemdir. Aç onu.
Tamam tamam bekle bundan sonra bak. İlk ona bakalım, o zaman ona bakalım. He?
Ee, Reddit'e bak, sonra o videoya geçersin.
Ne bileyim Murat.
Darladım ya ananı sikeyim.
Sikerim ananı. Aç aç.
Kanka bu. Allah Allah.
Tamam tamam darla.
Amına koyayım.
Tamam tamam. He Ced hangisini yapalım ilk?
Bu yana tutmadı hiç kalpte rota uyguladım marş diyor bak.
Oğlum nereye gidiyorsun? Kodumun adamı.
Ah be abi be.
Çok iyi olmuş.
Buradan var ya, buradan ne editler çıkar var ya. Büyüyünce çok güzel işler yapacak. Ben yine Kemal abi sana donate atmak için yemek. <laughs> Oğlum yapmayın yapmayın böyle bak. Vallahi yapmayın.
Abi son param ok abi.
<laughs>
Be careful what you wish for, Parker.
Onu sokayım. I am Kemal. Ya bu ne kanka şimdi?
Abi abi.
Ne alaka
Aha kanka.
Selam güzellik. Merhabalar, nasılsın?
Merhabalar, benim adım Berk, Sivaslıyım.
Boydan gelir mi? Ne demiş Oscar Wilde? Bir tane boydan be. Çok güzelsin ya.
Ailem Sivas'talar, ben İstanbul'da yaşıyorum.
Buraya bir itfaiye mi gelse ya? Aa, çok, çok üzüldüm, çok geçmiş olsun. Bir boydan gel.
Seni çok beğendim, seninle tanışmak istiyorum. Senin için de bir mahsuru yoksa.
Boydan. Boy. Şunları şuraya bırakayım da. Közlenince alırım.
Cyber tam olmamış mı?
Cyber tam. Bak Jirox da böyle ya kanka. Jirox
Jirox da böyle eli donmaya çalışıyor ama.
Liberté.
Bırak kendini yedi, bırak kendini.
Ya olan niye bana oldu yine amına koyayım ya.
Ben bunu oynamam ya. Ya. Ya oynamayacağım ya. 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 Bir şey olmaz.
Vıtıcın o günden beri yayın açmıyor değil mi daha? Daha açmadı da.
Abi açmadı daha.
<laughs> Böyle bir şey olmaz ya.
Allah kanka.
Seni gidi topal, gel bu gece burada kal.
Şey, sinemada takılalım mı?
Kardeş gel şunu körükle. Emredersiniz efendim.
Değirmenci dayı, değirmenci dayı, kara kaşlar senin olsun.
Ben Reddit'i az çok anladım Kemal bak videoların yüzde yetmişi
Oğlum biz burada nasıl bir kitle oluşturduk kanka?
Kanka yüzde yetmişi Ali meze etme, yüzde yirmisi Erik Dalı, yüzde on sen amına koyayım.
Bu ne bu ne?
Vallahi billahi.
Allah Allah Harbiden ha.
La yüz, geri kalan yüzde on kim?
<laughs> Bir de bak kızgın atıyorlar.
Alo. Kız.
Bana. Kemal'in yirmi K altı izlendiğini gören Eren
<laughs>
Hold on. It's still an empty chair.
He's on the way.
Aile her şeydir evlat.
Ah be abi.
Ah lan kanka.
Oha! Adam arabayı... Lan nereden yaptın lan onu öyle?
Simülatör müydü lan o?
Ananı satayım.
Yok gerçek kanka.
He, Assetto Corsa. Oha.
Vida loca.
<laughs>
Allah kanka lan.
Ah be abi be.
Aga be. Agam be.
Oğlum yarın final final hem de offline, orada da olacağız.
Kemal yayın açılacak değil mi? Alo.
Açıl, açılacak yayın.
Alo.
Tamam.
Yayında olur oğlum.
Yoksa ben mobil yayın açarım ha.
Yok kanka, aralarında beşe beş atacaklar amına koyayım.
Vallahi veririm ekranı kanka.
Kaçtaydı lan saat? altıda mı beşte mi?
altı bro, altı, altı buçuk.
altı mıydı?
Altı buçuk.
Ben bir şey denedim. Ne o to fetched? <laughs> Ya sen Allah. Kendine bizden bugüne kadar en zorlu düşmanlarını yenmek için <laughs> Şurox Fıtı, Eray Cyberus ve Hype gibi süper kahramanlar. O... Kanka Allah aşkına düşmanları buna koysaydın ya. Bu yanlış oldu bence ya. Hani şu saydığın ekipten başka bir düşmanım yok ki benim bu hayatta. Bunlar amına koyayım zorluğu veren.
Aa, ey- eyvallah kanka.
Bunlar bana, anladın mı yani?
Eyvallah kanka.
Eyvallah bro. Eyvallah.
Eyvallah.
Uçuk kaçık. O ne Onurcan? Onunu sotayım.
Oy.
Oy.
Nasıl yapıyor amına koyayım ya?
Oy. Ne diyorsun ya? Orospu hani bizden bir şey yok mu amına koyayım bizden ya?
Yo yo hayatta hayatta.
Bizde bir sürü foto çekildik orada bir sürü.
Yo yo.
Benim videom vardı böyle o sevindiğimde.
Ben sordum kanka, paralı satıyormuş.
Paralı yapıyormuş.
Üzülürken falan vardı. Vardı bir sürü, benim de vardı ya.
Bu
Ya bu piç
Paralı
buldu oğlum senin gibi
böyle.
paralı.
enayi.
Kanka bir şey diyeceğim. Bu böyle editliyor editliyor güzel güzel yapıyor. Bana geliyor amına koyayım, yanağımı poğaça gibi büyütüyor. Oraya bilmem ne koyuyor. Buraya bilmem ne koyuyor.
Ne işin makarası o.
Bir tane daha var ya, daha düzgün bir tane bir alayım şunu bir atayım ya. <clears throat>
Abi onlar büyütülmüş hali değil bu arada.
<laughs>
Lan nere değil amına al.
Arkadaşını arkadaşını kırdım bu arada, haberin olsun.
Nerede o? Bu Onurcan bana en son bir yorum attı, bir şey attı amına koyayım orada.
Tamam lan Enes, üzülme amına koyayım.
Üzülmedim, tuzlu fıstık yiyorum amına.
Bak adamın de baksana baba, adamın Allah aşkına derdine bak bak.
Abi abi.
Telefonun kilidini açmaya çalışmış. Ya orası bunu niye paylaş? <laughs> Bak amına koyayım.
Kanka bu gerçek lan.
Tıklasana oğlum fotoğrafa. Niye mouse'u üstünde tutuyorsun?
Bak.
Bu gerçek kanka.
Pardon, tıkladım da bakıyorum zaten. Bak. Ya nereye gerçek, nasıl oynama yok ya? Bana mi?
Harbi oğlum bur burnu küçültmüşler.
Hani?
Harbi burnunu biraz küçültmüş Kemal.
Lan oğlum oynama var bunda bir.
Yo yo burnu küçültmüş biraz o kadar.
Harbi burnunu küçültmüş lan çocuk. Daha ne istiyorsun amına koyayım?
Harbi amına koyayım.
Ya oğlum bu adam mutlu olmayan bir adam.
Ya kardeşim benim, burnumu küçültecekse burnum üzerinde şop yapsın. Kafamın yanaklarımı büyütüp burnumu küçük göstermesin bunun için. Bu burun küçülmüyor mu şopla şeyle? Öyle küçült.
Sen, şu, sen şu Reddit'ini izle.
Sen niye ben burnumu küçült deyince kafam büyütüyorsun ya?
Reddit'e geçsene burası sen, hadi hadi. Allah boş ver. Yine dövüş çıkacak amına koyayım.
Bunun konu ne? O aşk filmi abi. Bir kadınla erkek arasında geçiyor.
Hoppa duş.
Başka neyin arasında geçecek?
<laughs> Eski sevgilimle konuşmalarımıza bakıyordum.
Dingil.
Birlikte K J V izlerdik falan. Ona bu fotoyu atmıştım.
Ah be abi.
Abi abi.
Ah be abi be.
Ah lan kanka.
Kemal tamam lan. Kemal.
Tamam. Oğlum yapma lan.
Söz vermen gerekiyor burada.
Tam şarkı girdiğinde bekle.
Sen mal mısın?
Oğlum gerizekalı.
Mal mısın?
Lan orada sigara
Şarkı girdiğinde
Lan oğlum şarkı...
yakıyor.
Hayır bu editte lan bu editte ilk başta sözü söyleyeceksin sonra şarkı giriyor işte.
Lan o... He.
Bir daha yapıyoruz kurgu üç iki bir kayıt.
Ee, dur o zaman biraz şey. Hayır hayır. E, o zaman en baştan en baştan.
Dur.
Söz.
Tamam.
E...
En baştan. Bir daha başlasana. Benim olmadı.
Er, bir dakika bir dakika. Eray bir dakika bir dakika. Allah aşkına bir daha bir daha bir daha.
Bir daha başlat bir daha.
Başa al. Işık, ışık tam olmadı.
En baştan en baştan en baştan.
Işık, ışık tam olmadı.
Ama ışık olmadı.
Ya amına koyacağım ya.
Işık tam olmadı. Aynen. Işık olmadı.
Ee, şöyle.
Tamam arkadaşlar üç iki bir, üç iki bir kayıt.
Sahne üç.
Millet kınayı getir aney desin. Biz sınava kaldır aney diyelim.
Sen gerçekten geri zekalısın ya.
Olmadı mı kanka bendeki bu da?
Harbi salak amına
Olmadı
Ama sınav.
koyayım.
kanka amına ya.
<laughs>
He.
Sen yok ya vallahi vermem sana ya.
Ya Kemal sende müzik kulağı yok mu kanka ya?
Ama amına koyayım burada şekil sözler yazdım.
Alo.
Bana şekil.
Güzel daha eline sağlık.
Beyler bir şey söyleyeceğim. Kemal iki üç gündür Ali Mert'e yazıyorum. Mesajlarıma geri dönmüyor.
Niye?
Bilmiyorum kanka. Ali de gitti lan Kemal.
Ee,
Ah be abi.
Allah kanka.
He, böyle.
Sim.
Evet.
He böyle oğlum hadi bir daha.
Tamam tamam böyle böyle.
Alıyor muyuz?
Tamam.
Tamam sahne altı, sahne altı.
Tamam.
Hadi üç.
Arkadaşlar sahne üç hazır.
Tamam baştan.
Hazır mısın?
Tamam baştan.
Ee, Instagram sayfaları hello baştan şimdiden başlıyoruz. üç iki bir kayıt.
Hello hello.
Hi
üç,
Tamam hello.
Insta.
iki, bir kayıt.
Kanka bir dakika. O üzgün şeyini versenize be.
Instagram mafikella.
Üzgün şeyini verin mi?
İ, ne, ne üzgünü?
Üzgün ol biraz. Gülme gülme. Şu an gülüyorsun.
Tamam bir dakika o zaman. <laughs> Güleyim biraz.
Tamam.
Instagram kendiniz.
Allah.
Instagram Ayberk Baba.
Instagram mafikella.
Kayıt.
<laughs>
Sahne üç.
Alo.
Oğlum niye bozdun ya? Ya Eray ben yapmayacağım. Vallahi yapmayacağım ya.
<laughs> Son sahne bak, gel gel yaptık.
Yok gerçekten.
Son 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 son.
Üzül üzül.
Tamam.
Üzül.
Son son sahne son sahne.
Limon Tayfa'ya selam.
Eray'ım geçen kendimle konuştum ama cevap vermedi.
Ah be abi.
Akıllı insanın üç askeri vardı. Ama Eray er...
Ya sen var mısın ya oğlum?
Kanka ama erken müziğe, hayır müziğe erken verdin
Oğlum neyi bekliyorsun? Neyi bekliyorsun?
La salak mısın lan sen?
oğlum.
Lan oğlum kendi gidiyor kendi ya. Yok baba Kemal senle yapılmaz kanka bu.
Tamam baştan ver, baştan ver, baştan ver tamam.
Son son, son kayıt. Son kayıt.
Ne oluyor ya?
Eray'ım.
Efendim Kemal abi.
Geçen aynada baktığım beden bana benziyor ama
Evet abi.
benim değil.
Ah be abi. Güzel, bunu attık.
Oldu mu?
Güzel.
Tamam.
Al al al.
Oldu mu?
Al bunu kayıt.
Oldu oldu oldu.
Güzel. Bunu
Al
Güzeldi.
al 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 bunu.
al. Bu.
İyiydi, devam.
<clears throat> Bunu paylaşın, iyi paylaş. Eray'ı da etiketleyin, o da müziği verdi.
As Aynen beni de etiketleyin bro.
Limon Tayfa'ya selamı da koyun lütfen.
Oy.
Uy, takıma bak. Eray.
Oy.
Takımı kes.
Peki bir şey diyeceğim. Bu
Hayırlı,
Dur kanka.
takımla Real B B L Queens takımı Valo mu Ayson'u maç?
hayırlı olsun bu arada, hayırlı olsun.
Peki makyajlı mı? Biz de yapacak mıyız kanka?
Makyajlı. Makyajlı aynen makyajlı.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Makyaj cezalı olsun bari.
Makyaj.
Oğlum ben de geleyim mi lan? Ben de geleyim lan.
Dolduk kanka.
Kanka ben de geleyim. Ne olur lan, ne olur lan.
Erkeğin makyajı sakaldır.
Oy.
Ne diyorsun sen? Benim sakalım yok amına koyayım.
Onu versene. Onu versene oğlum ya.
Bir daha yap abi. Abi bir daha yap.
Ne güzel lafı söyledim.
Bir
Bazı lafların sonunu ayarla kanka onu.
O bende yok kanka. O bende yok.
Oğlum veriyorsun ya. Linç yiyeceğiz mi kesin? <laughs> Niye lan?
Nereye gidiyoruz makyajlı?
Hayır yemeyeceğiz.
Hayır yemeyeceğiz. <laughs>
Hayır yemeyeceğiz. Kemal'in arada yayın açmaması önemli değil. Bane, bane. <laughs>
Yalanı konuşuyorsun biliyor musun?
Tabii abi.
Helal olsun sana be.
Tabii abi. Ana dilim gibi konuşurum.
Yalan paralı olsa gene söyler miydin?
Kredi çeker gene.
Çekerim. Net, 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 net.
Out to play ball so we could ruin them.
Neden hep pa- e, marka ve pahalı giyiniyorsun? Aynıları pazarda da var.
Mama said that it was okay. Mama said that it was right, alright. Out to play ball so we could ruin
Neden sürekli insanlara zorbalık yapıyorsun?
them. Mama said that it was okay. Mama said that it was right, alright.
Kemalcan abi senin küfürlü mimleri Valo'da kullandım. Replemişler, yedi gün uzaklaştırdılar. Bunun hesabını vermelisin. Atomic Flash, Atomic Flash on üç. Kardeşim benim, niye sen küfürlü konuşuyorsun Valorant'ta? Bir yedi gün daha ben sana şimdi ben yazayım, bir yedi gün daha uzattırsınlar o zaman. Yazayım da bir. Ne yaptın sen, millete kesin?
Ee, sen de buradan- Sen de buradan toğa at kanka yedi gün.
He, buradan buradan da toğ mu atalım şimdi yani?
Ceza.
yedi gün.
Hayır bir de Kemal abi de onlardan dava yiyor öyle.
E oğlum sonra herkes bak sonra diyor ki Kemal senin çıkarma şöyle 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 oluyor falan filan diye. Geçen siz Fatih Yasin'e niye agalar selamun aleyküm yazdınız? Baba Ali bak yapıyoruz şakayı. Gidiyorsunuz başka yerlerde yapıyorsunuz sonra açıklayamıyorum, anladın mı?
Kanka biri Fatih Ali yazmıştı ya.
Fatih Ali yazmışlar falan böyle. Allah'ım ya Rabbim ya. Almayayım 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 almayayım.
Ya bu nasıl bir çalmaktır ya? Siyah üstünü karalamış.
Harbiden amına.
İngilizce'de O'lar A diye okunuyor. Dolayısıyla bu Cavit on dokuz. Yani biz bunu Çorumlu Cavit'i bulduğumuz zaman bu on dokuz plakası Çorum'un plakası.
Oğlum reel bir Reel bir Cahil Cüheyla şeyi lan bu programı gibi.
Nasıl geldi ya?
Selam aleyküm baba yerinde elhamdülillah.
Oh shit. Here we go again.
Selam aleyküm baba yerinde.
At a zoo in Indonesia.
Yeah. Yeah. Oh my god. Oh no, don't eat it. Oh no. Oh, they're broken.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
yirmi üç yirmi üç yaşına girecek yaptığı hareketlere bak kanka, baksana bir.
Sapık mısın lan sen?
Oğlum, e tamam, bekle o zaman, bekle. Bekle bekle bekle.
Jrokez şey desene.
bekle.
İyi ki doğdun Ayşe desene Jrokez şu an. Desene lan. Alo.
Jurox'um hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum Dodo.
Agalar, agalar ben de seninle sabaha kadar gelirim Jrokez.
Oo, Ali ne yapıyorsun lan?
İyidir Ali'm, sen ne yaptın?
Evet.
Ali Ali Mert'le konuşuyor amına koyayım.
Takıldık. Geçen Kemal'le havalimanında elli bin dolar harcadık.
elli bin. Ee, geçen biz de B M M'e gittik, diyor aldık diyor.
Oo, hesabı bana sal, hallederim ben.
Hesabı Kemal halleder Kemal.
Kemal.
Agalar bugün ne oynayacağız agalar?
Agalar bu gece çıkışta bebek Şile'ye gidelim mi Şile?
Engeller ben sabaha kadar giderim engeller.
Reyna'ya kadar tünel kazarım.
Arkadaşlar biz iyice pis insanlar olduk bu arada.
Ananı sikim çok kötü oldu oğlum böyle ya.
Bu R P'ler sıkmaya başladı ya.
Böyle Ali gelince de böyle konuşacak mı hepimiz birden?
Tamam böyle olacak, hiç değişmek tamam mı böyle?
Kanka. Ali Ali dört beş gündür gelmiyor Kemal, biliyorsun değil mi yayınlara filan?
Ne?
Yayınlara filan gelmiyor oğlum adam dört beş yayındır.
Gençleşti resmen çocuk.
Ne oldu amına koyayım? Bir dakika. Alo.
Kapat kapat orası kapat amına.
Kanka bir şey oldu sana.
Ananı sikim bozdu orası.
Oğlum bu alet bende ne var bunlar?
He.
Dur bakayım mı?
Jirox bir <laughs> sesi düzeltemedim bak, şeyini düzeltemedim. Kaçta sende şu an?
Ne bende şu an F X'i kapatınca düzeliyor oğlum.
Alo. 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 Benim değişti mi ses?
F X'i kapatınca.
F X'i kapat düzeliyor.
Şimdi?
Alo. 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 Alo.
Düzelmedi. Nasıl?
Bizi.
Kemal götüne giriyorum. Rum, rum.
Ananı
Ne
Kemal'in
Allah belanı vermesin Jirox ya.
Rum, rum, rum. Kemal'in içindeyim.
Hey. <clears throat> Hey, hey, ses. bir iki bozukmuş gibi geliyor. Doğru mu şu an?
Doğru doğru şu an.
Doğru mu şu anda?
Doğru.
Doğru şu an.
Tamam, okey. Siz de <laughs> ya düzeltin, düzeltin.
Jirox
Düzelttim, düzelttim, düzelttim.
Hayır hayır düzelt düzelt.
Alo.
Düzelttim, düzelttim.
Bye. Bye. Aynen öyle. Ne gerek var kanka, anladın mı yani?
Hemen son videoya bakıyorsun, sonra Mert'in videosu sonra geçiyoruz.
Bak Ben size dedim oğlum, Real Recep İvedik Jirox'tur amına koyayım.
Doğru. Doğru, doğru diyor.
Lan ne alakası var? Alakası yok.
Şahan abi diyor ya, bunu Şahan abi atmamız lazım.
Benzemiyor ki.
Şahan abi şey diyor. Recep İvedik bir karakter. Ben Şahan Gökbak böyle anlatıyor ya. Bunu atmak lazım. O bir
Real Recep İvedik Batuhan M N T'dir.
Bence bro Batuhan M N T'nin tipi benziyor olsa da senin hareketlerin çok daha Recep İvedik diyorum ben.
Alakası yok.
Benim oyun bundan yana.
Katılıyorum, katılıyorum.
Benim oyun bundan yana.
Yok.
Oğlum durduk yere bile öyle geliyorsun amına koyayım. Şurada ayakta duruyoruz mesela. Yarın Yarın yayın ben senin amına koyayım.
ben senin amına koyayım.
Yarın yayın olmayacak mı? Yarın yayın olacak. Bak bu var ya şöyle gelecek. Biz şurada oturuyoruz şimdi Feritlerle böyle oturuyoruz.
Aa.
Bana.
Ee?
Bana. Ah.
Ya oğlum ben öyle mi yürüyorum?
Şöyle gelecek.
Ben öyle mi yürüyorum ya?
Şöyle gelecek bana da şey falan diyecek. Kemal maç ne zaman başlıyorlar falan diye şöyle vuruyor. Anladın mı? Bak böyle yapıyorsun.
Lan kofun.
Bak hep böyle yani, anladın mı?
Bunu yapmışlığım var ama doğru.
Kemal bir de kendi girişini yap Kemal. Bir de kendi girişini yap.
Bir de kendi girişini yap.
Aa.
Kendi girişini yap.
Yapayım ben kendi girişimi.
Sigara var mı? Sigara var mı?
<clears throat> Kendi girişim şey yapayım. Benim girişte şey olacak ya biraz işte böyle.
Ben açayım abi şarkıyı.
Düşünüyorum şarkımı.
Adam şarkıyla mı giriyor amına koyayım?
Şarkımı düşünüyorum ama ama beni gördüğün anda o şarkı çalar yani kafada, anladın mı?
Evet.
Ya bu değil, orospu Enes, bu değil.
Overlay.
Bu değil lan, kapat lan. Açıyorum ben. Kapat. Böyle olur biliyorsun.
Bir Ali girişi yap o zaman. Bir de Ali girişi yap.
Ali girişi mi yapayım?
Ali girişi bir de.
Açayım mı şarkıyı?
Heh, ver onu, ver onu, ver sürekli onu ver. Onu arıyordum. Ali, Ali böyle yapacak. Gelecek böyle.
Ananı avradı.
Kemal ben senin, senin içecekleri ayarladım arabada falan diyecek böyle. Tabi tabi.
Lan.
Bana. <clears throat> Bana.
Kemal hadi video zamanı.
Oluyor ya.
Hadi.